Yazılışından 200 yıl sonra ancak 1896 yılında Arap harfleriyle basılabilmiştir. Çelebi seyahat ettiği bütün yerlerin tarihine, halkının özelliklerine, diline, dinine, kıyafetlerine, sanatlarına, gündelik yaşamlarına, mutfaklarına, coğrafyasına ve sanat tarihine dair muazzam bilgiler vermiştir. Bu çalışması biyografya romanı olarak nitelendirilmiş ve toplumda 10 ciltte toplanmıştır. El-Kindi. Kindi dünyadaki ilk Müslüman filozof olarak tanınmaktadır. Kendisi filozof yönü dışında astronomiye olan katkılarıyla bilinmektedir. Güneş sistemi teorisini dektelemiş, kriptoloji biliminde.